Tüyanına bas.
dört yıl boyunca biriktirdiğimiz damacanamızı açıyoruz. Gönül isterdi ki ağzına kadar doldurmak. Ama ihtiyacımız olduğu için damacanayı kırıyoruz.
Şuradan aç baba. Aç baba.
Hepsi eşimin alın teri bir emekle biriktirdi ama şimdi hepsini açacağız.
Şuradan sok.
Sizce içinden kaç para çıkacak arkadaşlar? Hadi bir tahminlerinizi alalım.
Oraya kır.
İçinde iki yüzlük de var, ellilik de var, yüzlük de var. Az miktarda bozuk para var. Bakalım Eymen'in kısmetine içinden ne kadar çıkacak.
Çok heyecanlıyım.
Hadi bismillah. Çok mu heyecanlısın? Nasıl keseceksin? Öyle kesemezsin ki. Bıçak kesmez damacanayı. Gel etme, kesme. <laughs> Biraz daha biriktirelim.
Kesmez baba, şuradan dön.
Of.
Senin de ne kadar boş varmışsa.
Emrah, senin tahminin nedir? Ne kadar vardır sence?
On beş.
on beş bin. Yok daha neler.
Benim, bende de on bin dolar.
Bence yoktur. Eline dikkat et.
Canlı da kesseydin öyle çıkardım. Öbür taraftan çıkar baba. Şunu ben attım.
Sen ne attın? Dur şimdi, dur, dağıtma baba.
Hadi sayalım bakalım içinden ne çıkacak.
Ben de boşluklara ayırayım.
Zengin olduk. Arkadaşlar hadi tahminleri alalım. Şuranın hepsi bir T L. Şura elli kuruş. Çok yaşa.